Kanka buru.
Allah Allah.
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Dikkat dikkat.
Ananı sikeyim.
Yeter yeter. Bak hele bak ibneye bak.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yazık kafana.
<laughs> Bir daha geri.
Atma. Sikik.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha.
Son otuz saniye.
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım.
Bırak. Lan bırak.
Ya sen geri zekalı mısın?
Lan bırak beni.
Bana öyle bakma.
Çık lan. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Senin ben amına koyayım.
Ben bilmem.
Ha çok korktum orospu. Ben senim ya.
O ne?
Geri dön. Bir düşman kaldı.
Bakalım.
Mal mı ne bu adam ya?
Evet malım Tuğba.
Ne yapıyor?
Karşı takımdaki çocuk şey diyor. İşte ben kızım E diyorum. Ama bir tane daha var diyor. Bilmem ne diyor.
Allah Allah.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Görüş sağlıyorum.
Ananı.
Benim fikrim beni ilgilendirmez.
Size şimdi bak baba nasıl oynuyor bunu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ananı.
O ne?
Ama bu sahtekarlık.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim.
Spike ortada.
Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Onur, Onur ölüyor.
Bir küfür ederim.
Aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Ayıp ya.
Kanka ne yapıyorsun?
Bir rahat olun ya.
Siktir git.
Kanka ne yapıyorsun?
Bariyer kuruldu.
Dikkat.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Oy.
Skop. Çöp müsün?
Kapalısı da Müslüman, açığı da Müslüman.
Ateistlerin anasını s**.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Vay orospu çocuğu.
Usta.
Ne oldu?
Usta ne oldu bana usta?
İşte Van Persie falan, Barcelona falan diyorsunuz. Ayıp. Ertem Barcelona falan, ben bugün Barcelona'yı falan seyrettim. O Barcelona falan adını falan yani yani geçmesi falan filan yani biraz ayıp olur Neymar'a falan, Suarez'lere falan. Bizim Arda falan da oynayacak işte, gelecek ondan sonra falan.
İnşallah.
Messi falan filan var orada kulübede oturuyor falan. Van Persie falan filan deme yani orada <laughs> şu şey falan Barcelona falan. Van Persie önce Fenerbahçe bir doksan dakika oynasın.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme. Beni dinler
Kanka buru.